Oh, götüm yandı. Evet. Geldin. Taş geldin. Birazcık daha bekleyelim çünkü bu sonuçları açıklayacağım için katılan bir sürü kişi var. Hani yani abartılacak kadar fazla olmasa da var bayağı kişi. Sonra Allahu Ekber. Aa, götüm yandı. Evet, şimdi can, e, açıklayacağım. Şimdi. Selam kanka, dayısı dayısı. Şimdi ben edit yarışması yapmıştım kanka bu kanalda. Bu yüzden şimdi açıklayacağım. Yani bu kanal bir de onlar da gelene kadar sohbet edelim kanka. Çünkü sen katılmadın yarışmaya. Neyse biraz sohbet edelim. Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi edit yarışması çok güzel geçti. Gerçekten herkes çok o kadar güzel şeyler yapmışlar ki. Özellikle Rosie Queen, e, senin editine hayran kaldım. Karar veremedim çünkü herkesin editi çok güzeldi. Ama seninki bir ayrıydı. İlk üçe girdiğini söyleyebilirim sadece. Yani ilk üçtesin. Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Ben edit yarışmasını bilmiyordum. Bilmemem normal kanka çünkü ben sen bu kanalı daha bilmeden önce yapmıştım edit yarışmasını ve de videolara bakmayı unutmuşsundur insan hali. Şimdi şeyleri buradan <laughs> ya annemin resmini gördünüz. Annemin e, telefonundan şey yapacağım. Şaka şaka, bu benim telefonum. Nereye koyayım? Şu babamın küllüğüne koyayım. <laughs> Balkonda olduğum için. Evet. Şimdi buradan sonuçları açıklayacağım. Şimdi öncelikle başka kimse gelmiyor ne yazık ki. Bekliyorum. Şimdi ben katılan herkese yazdım. Ama nedense gelmediler. Video yaparsın ya. Evet, zaten ben yayın kapattıktan sonra bu video olarak yükleniyor kanala. Ee, katılamayanlar görebilir. Ama birazcık daha beklemek istiyorum. Çünkü tam ortasındayken birisi katılırsa yani gerçekten o zamana kadar söylediklerim şey olur. Of. Aslında yoruldum diyebilirim. Buradan kendi kanalıma gireyim ama.
Aha, kendi yayınıma gireyim. Yankı olmaz inşallah. Sesini kısayım şimdi. Aa, düşüyor. Kısmış zaten. Geriden geliyor biraz. Bekleyelim buradan da. Evet. <laughs> Neyse çıkayım ben. Evet. Evet. Dırı dı dı dırı dırı dıf dırıf dıf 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 dıvı dıvı dıf dıvı dıf dıf dıvı dıvı dıf. Evet. Ben buradayım. Şimdi öncelikle iş bir olurum. <laughs> Evet inşallah. Aa. <coughs> Ee, şimdi <coughs> eğer olur da olur. Ya, gelenler var mı? Helal. Kanka biter zaten birazdan. Zaten katılan yirmi bir kişi falan var, hatırlamıyorum. on yedi kişi olabilir. Açıklarım ben şimdi zaten, bekleyemeyeceğim. Ee, açarsın sonrasında. Kanka her zaman açarsın. Ben zaten bugün yaylaya gidiyoruz. Yaylaya diyorum ya. Denizli'ye gidiyoruz. O yüzden hani şey yapamam. O zaman anam. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce arkadaşım aradı da. Uf, abi. Arkadaşlar bir dakika bir durun, mikrofonu kapatıyorum. Birisi arıyor. Evet arkadaşlar. Len. Orada mısınız?
Hah. Yayına bir şey oldu. Ya telif yemişim. Ya neyse, üzüldüm kanka. Ya. Ya neyse, kimse yok, ben başlayayım mı? Kimse yok. Kanka yüzün. Ya gördünüz mü? Yok ya, tam gözükmedi yani. Gözüktü. Biraz gözüktü. Zaten biliyorsun Daisy sen de. Daisy biliyorsun da diğerleri bilmiyor. Görmemişsinizdir. Neyse. Şimdi ben açıklamak istiyorum hemen. Allah. Evet. Nereye yapayım? Evet, tamamdır. Açıkladım. Açıklıyorum. Öncelikle. <laughs> Şimdi bu yarışmada birinci olan kişi. Şimdi önce bir ben buradan bir kendi kanalıma girip kendi kanalıma girip buradan ben bir şeyi seçeyim. Şöyle edit yarışmasına katılanları gireyim ve de tekrardan izleyeyim. Listesini çıkardım ama yine de yine tekrardan bir göstermek istiyorum. Öncelikle <laughs> çok heyecanlandım. Birincimiz yani bizden e, sonuncudan başla. Tamam, sonuncudan başlayalım. Şimdi üç kişilik de aslında dört yani beş şeyli yapacaktım ama katılanlar çok fazlaydı. Keşke beşli yapsaydım diyecektim ama sonuncuya bir abone düşüyordu. O yüzden haksızlık olmasın diye üç tane yaptım. Şimdi sonuncudan başlıyorum. Ee, sonuncudan başlayacağım. Tabii edit'e bakayım önce. Evet. Hayır, bunu çalmış bu kesin. Ee, şimdi üçüncümüz. Ee, üçüncümüz arkadaşlar. Ee, üçüncümüz. Bir dakika. <gasps> Çok güzel. Şimdi üçüncümüzün kanalının ismi, bizden üç abone kazanacak kişinin hesabının adı Soft Lalisa. Şimdi bu ilk katılmak isteyen arkadaşımızdı. Hatta şöyle bir göstereyim. Acun mübarek. <laughs> Evet. Üçüncümüz bu. Editini de göstereyim.
Böyle bir şey. Yine güzel yani. Şimdi <laughs> ikinci. Şimdi ikinciyi açıklıyorum. Şimdi bu ikincinin editi çok güzel. Aslında yani bir kişiyi daha çok beğendim ama ikisinin arasında kararlaştırma yaparsam bence o kişinin editi kazanır. İkincimiz Happy Smile. Şimdi çok yani kankam da diyebilirim. Şu kız Happy Smile. Bilen bilir. Ee, ve de ikinci oldu. Hani tebrik ederim. Editi o kadar iyi ki yani birinci diyebilirim. Ama birinciliği daha çok hak eden bir edit var. O edit yani çok büyüktür, büyüktür, büyüktür her şeyden. Evet, editimize bakalım, bu kızın editine de. Yani gerçekten aşırı emek vermiş ve de çok anam güzel bir editti. Şimdi ise birincimiz yani. Şimdi Happy Smile kanalı bizden toplam e, hemen bakayım bir e, kaç kazanmış. İkinci dört abone kazandı bizden. Şimdi ise bir, birinciyi açıklıyorum. Şimdi birinciyi <laughs> açıklıyorum. Çok heyecanlı bir şey. Birinci. Çok gülesim geldi ama gerçekten çok emek var. Tahmin ettiğiniz üzere ve de çok iyi bir emek verdiği için. <laughs> Şimdi açıkladım. Sensin. <laughs> Sensin. Gerçekten bravo. Yani bravo. O kadar güzel bir edit ki. Hani ben çok hayran kaldım. Ya gösterdim ya işte. Sensin. Evet, sensin. Evet. Sensin. Sensin. Tepkin var mı? <laughs> Şimdi de senin editini açacağım. Kanalına girelim. Yani gerçek o kadar güzel bir edit ki. Yemin ederim çok güzel. Nerede bu?
Ya gerçekten <laughs> hasta oldum bu edite ben. Çok çok beğendim. O kadar güzel ki. Mükemmel. Hani biliyorum yani çok emek vermişsin. Aşırı beğendim. Yani çok çok güzel. Bravo. Sen de bizden altı abone kazanmış oldun. Şimdi diğerlerini açıklıyorum. Diğerlerini birinci, ikinci diye ayırmayacağım. Ama geri kalanların hepsine bir abone vereceğim. O da sürpriz bir şey. Yani ilk üçe giremeyenlerin hepsine bir abone vereceğim. Çünkü onların da çok emeği var. Hatta iki vereyim diyeceğim. Dördüncüye iki vereyim. Ya da herkese bir vereyim. İki de verebilirim. İki mi versem? İki vereyim mi? Neyse kanka. Söyleseniz ya be. Rosie Q N. Ay kuyu. <laughs> Ay o nasıl bir ses çıktı. Evet. Söyleyin bakalım. İki abone mi vereyim diğerlerine yoksa bir mi? Hani bir vermek istemiyorum. Çok güzelleri var. Hatta iki ver. Çalmış olmam. TikTok'un pintim kırpma özelliğim de yok. Yani çaldığından şüphem yok zaten. Fakat birisinden şüpheleniyorum. Çünkü kendi adı yazmıyor. Ay. Ama gerek yok. Ay. Ay. İki ver. İki vereyim. Aynen. Şimdi de diğerlerini göster. Evet. Şimdi Lily's Diamonds. Bunu bence dördüncü olması gerekiyordu. Tabii dördüncü yok olmadığı için buna da bir abone vereceğim. Ay iki abone vereceğim. Ayrılalım. Çok güzel bir edit. Böyle bir şey. Ben beğendim açıkçası yani. Kötü değil. Daha sonrasında bu katılacağım dedi ama atmadı hala editini. Daha sonrasında Miss Jolie diye bir kanal. Editine bakalım. Bunu da editini aslında beğendim. Ama çalmış olabilir gibi geliyor bana. Belki çalmıştır ama yani yani aynı editin aynısını yapmış olabilir. Bilmiyorum. Ee, iki abone geliyor. Jisuya. Evet, bu kanalı severek takip ediyorum ancak editine nedense birazcık pek beğenemedim ama yine de güzel. Bence gayet güzel bir edit ancak yani onu yani diğerlerine göre soğunuk kalıyor. Daha sonrası Park Rose. Bunu açalım. Bu da çok güzel ama çalmış sanırım.
Yani çalmamıştır bence diyor diyorum. Sadece fancamı almıştır. Fancamı edit yapmış olabilir. Ama çalmamıştır. Ve de çok güzel bir edit ama diğerlerinin yanında dediğim gibi diğer edit yarışması yapacağım diyenler liste veriyor. Nasıl liste veriyor anlamadım. Nasıl veriyor kanka? Söylesene be. Nasıl liste veriyor anlamadım. Hayır, ben kanıt zorunlu diyecektim de demedim yani, inandım ama keşke deseymişim. Neyse. Liste nasıl veriyor anlamadım ben onu. Ben hiç haberim yok. Ha, onlar. Ya bilmiyorum yani, gönlünüzden ne geçerse ister abone olun ister like atın. Yani bilmiyorum. İsterseniz yani bana ya abone olun ya da birkaç abone gönderin diyenleri biliyorum. Hani isterdim de yani gerek yok yani. Ne gerek var? Daha sonrasında Park Rosey'di. Ben kanıt atmayı bilmiyorum. Yani yaparken ekran gör... Of ya, ne arayıp duruyorsun ya? Uf, arkadaşlar bir dakika. Geri zekalı kankam arayıp duruyor. Allah belanı. Bir dakika bir durun. Kusura bakmayın, sürekli yayını dondurup duruyorum. Kankam arayıp duruyor. Neyse. Şimdi Park Rose'ninki de yaptık. Daha sonrasında Soft Lalisa. Bu zaten üçüncüydü. Onu geçiyorum. Hepsi My ikinciydi. Daha sonrasında Rosie R. Posey. Adı biraz değişik. Ama ben de bunun kanalında bir edit bulamadım. Heh, burada. Güzel ama her bütün editçilerin yapabileceği bir şey. Yani e, yani bütün, bütün her iyi veya kötü editçinin bunu yapabilmesi gerekiyor. Yani basit bir edit. O yüzden geçeceğim. Daha sonrası anam heh. Daha sonrasında böyle bu biraz sar aynen. Milk Taye diye bir kanal. Ben bunda da edit göremedim ama. Bu mu? Değil sanırım. Çünkü etiket kullanın demiştim. Heh. Yok değil.
Heh, bu Softy Love. Softy Love. Göstereyim. İzledim aslında da bulamadım az. Bu kadar. Böyle yapayım. <laughs> Ee, bir saniye, ben bu kanal adlarını, yani çok güzel bir edit. Ancak bir şey fark ettim ben. Ee, büyük ihtimalle bunu çalmış. Çünkü editin aynısını başka bir kanalda gördüm ve aynısı, tıpatıp aynısı. Videoların saniyesi ne kadar, her şeyi aynı bir video gördüm. Ya o çalmış ya da o, yani gördüğüm kişi çalmış. Ama yoksa bu da ilk üçe girerdi ama üçüncü de olabilir. Bu yüzden ben bunu üç abone göndereceğim. Ee, yani ay, buna ben ya da iki abone göndereyim. üçe girmedi çünkü. Evet, iki abone gönderiyorum. Aynen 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 bak. Hadi bu editten bir sürü yapıyorlar ama bak. Buradaki videolar aynı. Aynı. Şuradaki videolar bak. Bunlar aynısı. Yoksa başka yapıyorlar bunu. Başka şeyleri de. Yani çalınmış gibi bana. Hani değilse de günahını yediysem sorry ama yine iki abone göndereceğim. Başka da birisi yok. Fakat birisi daha var. Ben şu edit yarışması açıklanıyor dediğim bir şey vardı. Heh. Burada da birisi yazmıştı. Katılacaktım, yarın atıyorum. Benim de aynen. Çalıntı bence. Değilse de sorry. Şimdi ben bu kanalda bir türlü videoyu bulamadım. Ama bir türlü bulamadım. Şimdi daha yakın bakayım. Bence atmamış çünkü on iki Ağustos. Oha yuh. Ben anam yirmi üç Ağustos. Evet. Yok arkadaşlar, çalmış büyük ihtimal, yani yapmamış büyük ihtimalle. Neyse işte genel olarak bu şekilde canlı bayağı uzun sürdü. Bunu video olarak izleyenler detaylı izleyebilir. Aboneleri e, saat dört gibi saat dört gibi atarım. Saat on altı on altı gibi ya da on beş otuz gibi atabilirim. Aboneleri gönderirim. Ee, yani bu yüzden hepinizi çok seviyorum. Ee, canlıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Özellikle edit yarışmama katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İlk üçe girenleri de çok tebrik ediyorum. Başarılarınız her daim olsun diyorum ve de yayını kapatmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.